Selamun aleyküm. Sizlerle beraber koca sesli oyun oynuyoruz. Oyunun sesi o kadar çok ki hoparlörde sesim biraz yüksek konuşuyorum. Evet, üç yüz abone olduk ilk öncelikle, teşekkür ederim. Ve Slendrina oynuyoruz bugün. Dünyanın en kaliteli oyunları. Yardım edin. T V R Rusya'da başlayalım Easy'de. Ha, burada da müzik başlayacak. Tam altı tane obje bulacağız. Çok hızlıyız arkadaşlar. Biraz yavaşlamamız lazım. Bu kadar hızla oyunun içinden geçebiliriz.
Ya ben bunu full hızlandıracağım. Bu ne? Siz rahat rahat olun. En son gibi izleyeceğiz. Ben burada kaplumbağadan farkım yok.
Bir tane buldum. Ah, bir tane daha obje, object buldum. Otele geldik arkadaşlar. Video niye durdu az önce? Şu an ne oldu ne oldu beynim yandı. Neyse. Bunu bu sefer bitireceğiz. Daha hızlıyız gibi. Olacak. Bu dolabın suçu ne? Tamam, buradaymış. Alalım. Şimdi geldik. Yeah! Bak mesela hemen. Ne bu böyle? Doğru yer. Ben en başa döndük sandım. Bu evde de bazen bir tane, bazen iki tane, bazen de hiç çıkmıyor. Bu sefer hiç çıkmadı. Yok, çıkmış bir tanesinde. Yok, cammış. Burada da çıkıyordu ama çıkmadı. Yeter. Oh, hiç çıkmadı burada. Şuraya bakalım bir. Yeter.
Bu neymiş kupa? Ben kupanı aldım. Sakin ol, kupanı aldım sadece. Ne olabilir daha başka? Bugüne bu ev uzaklaş. Buldum sonuncuyu burada. Arabanın orada. Girelim bunu da bir. Evet, açılmış. Yeah! Altı tane item bulacağız, arabayı yapacağız. Bura çok karışık ama bir tane buldum. Bu direksiyon. Hı. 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 Bir tane de şey buldum. Ne lan bu? Akü sanırım. Lan. Benzini de buldum arkadaşlar. Şuraya bakalım. Şey yok. Slendrina'ymış, ödüm koptu. Fişini bulduk. Adı neydi işte, fiş bilemedim. Hızlı buluyoruz bu arada, çok sürmedi ha. Hı. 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 Hızlı oluyoruz da vitesti bu galiba işte. Onu bulduk. Hı. Bayağı hızlıyız oğlum, çok iyi lan. Hı.
Umarım sonuncu parçayı da hızlıca bulur. Evet bulduk lan, neydi o, göremedim bir an aldı da. Arabanın yerini bulalım şimdi, o da uzun sürmez umarım. Buralardaydı araba. Arabayı binelim ve gidelim. Yeah! Her yer bitti şimdi, tek şey kaldı, neydi adı? T V R olsa kalmış, o da çok zor yani, zor değil de sıkıcı. O yüzden onu yapmayacağız, görüşürüz.